Aracımız Megane iki hatchback bir nokta altı benzin L P G'li. Müşterimiz Bursa Bağlarbaşı'ndan geldi. Müşterimiz işletmemize yağ bakımı, triger set, bujilerin değişimi, termostat, antifriz, şanzıman yağ kontrolü, kasisten geçince yaylardan ses geliyormuş, V kayış, alt takım kontrol ve genel bir kontrol şikayetleri için başvurdu. Genel kontrol de yapıyoruz çünkü. Onun dışında herhangi bir şey çıkarsa bu yazdıklarım dışında arayıp bilgi verin, fiyat verin dedi. İşlemlerimize başlıyoruz.
Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz.
Oğuzhan, muhafaza.
O halde videomuz başlasın.
Muhafaza. Araçtaki işlemlere başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasar durumlara karşı aracı koruma altına aldık. Muhafazamız takıldı. Şimdi hazır. Önce triger tarafından başlıyoruz. Triger tarafının olduğu sağ tekerleği söküyoruz. Sağ tekerlek çıktı. Şimdi bu muhafazayı da sökeceğiz. Sonrasında trigere ulaşacağız alt taraftan. Muhafazayı çıkardık. Triger alt taraftan ulaşıyoruz. V kayışı çıkardık.
Değişmesi lazım.
Çatlaklar mevcut. Değişmesi gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi bu bölgeler çatlak. V kayış değil. Zaten trigeri set haline değiştireceğiz. V kayış da değişecek. Motor kulağını sabitleme cıvatalarını söküyoruz. Alalım.
Kaldır.
Motor kulağı çıktı. Demirden dolayı biraz zorlanıyor. Evet, çıktı. Sağlam motor kulağı. Triger ön kapağının şu kısmında cıvata eksiği var. Cıvata olması gerekiyor. Yok. Ustamız triger ön kapağını sökmeye başladı.
Sen Megane.
Triger ön kapağını çıkartıyoruz. Triger ön kapağı çıktı. Boğaz kelebeğini sökeceğiz. Bu arada kelepçeler de gevşekti.
Bu bir, bir, iki.
Yani iki tane var. Bir burada var. Hortumun bağlandı, sıkıldı kelepçeler. Gevşekti. Zaten çıkacakmış yani biraz daha gitse. Şimdi boğaz kelebeğini çıkartacağız. Boğaz kelebeğinin hava filtresine bağlantı hortumu kırılmış. Bu şekildeydi normalde ama kırık, kırılmış.
Yapıştırabilmek için abi.
Yapıştırmışlar zaten daha önceden de.
Bir sürü şey.
Yapışkan tutmayınca düşmüş.
Onlardan.
Tapalar çıktı.
Evet. Şimdi.
Şimdi mil eksentriğini kilitleyeceğiz. Evet usta, problem nedir?
Yeme yerinin cıvatasını kırmışlar. Bunu sökmek için. Şimdi kilitleyeceğiz burayı.
Tamam.
Şimdi burayı kaynakla sökeceğiz Allah'ın izniyle.
Cıvatayı kaynatarak çıkardık. Yalama olmuştu. Az önce bahsetmiştik.
Krank kilitlemeye göster abi.
Evet. Krank kilitlememiz. Krankı kilitledik şu bölgeden. Eksentrikleri kilitliyoruz. Hemen kilitlemeyi takıyoruz. O gösterdiğimiz tapa bölgesine takıyoruz. Krank kasnağını çıkardık alt kapakla beraber.
Şu da göster abi bu.
Ön krank içesinin kapağı kırık.
Ama çok önemli değil yani. Kaçak falan yok.
Olsun kanka, genelde sağlam görüyorduk ya, bir şaşırdım ben.
Allah Allah.
Tabii. Şimdi motoru senteye aldık üst ve alt taraftan. Bu bölgesi gösterelim. Kasnağın bu bölgesi kırık. Vurulmuş herhalde, bir şey olmuş.
Bunun aynen.
Zarar görmüş.
Sıkıyorlar, keskiyi vurmuşlar galiba.
Evet, vurulmuş, zarar görmüş o, o bölge.
O tapaya değişmesi gerekiyor. Vanos pop tapası değişecek.
Evet, ustamızın da dediği gibi vanus tapasının değişmesi gerekiyor.
Evet.
Kayışa falan zaten kayış değişecek değil mi triger setiyle birlikte?
Değişecek işte ama bunun gevşetmesi lazım önce.
Not edelim. Triger kayışı çıktı.
Evet, zamana gelmiş.
Çatlaklar oluşmaya başlamış.
Hı hı.
Zamanı gelmiş.
Değişecek. Bir daha devir daim de değişecek. Şimdi devir daima sokayım.
Triger seti pistonların emme ve egzoz sübaplarının senkronize çalışmasını sağlar.
Ustamız şu anda devir daimi söküyor. Alt tarafta olduğu için şu an gösteremiyoruz. Ustamızın alanını kısıtlamamak amacıyla. Megane iki. Yeni devir daim. Ustamız eskisini de çıkartıyor şu an. Parlaklığı açalım. Hiçbir şey gözükmüyor şu anda. Biraz parlak olacak ekran ama yapacak bir şey yok.
Hani cıvata kaldı.
Eski devir daimi çıkardık. Antifriz kullanılmamış. Görüntüsü bu şekilde. Cıvata da gevşekti. Gergi bilye saplaması. Yeni devir daimi takıyoruz. Takmadan önce sıvı conta da uyguladık.
Çok az bir şey bu.
Fazla sürmedik ama daha rahat yapışsın diye, daha sağlam olsun diye. Yeni devir daim contamız. Devir daimi oturtuyoruz. Yeni devir daimi takıyoruz. Biraz zor giriyor tabii ki. Bu demir engel oluyor bize. O yüzden takılması çok kısa sürmeyecek. Biraz uzun sürecek gibi. on dört Aralık Perşembe günü mesaimizin sonuna geldik. Herkese hayırlı akşamlar. on beş Aralık Cuma günü mesaimize başladık. Çekimleri yapılan iki aracımız vardı. Renault Megane bir ve iki. Birinin motorunu indirecektik, diğerinin triger seti değişiyordu. Megane ikideki işlemlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Megane bire de birazdan geçeceğiz. En son yeni trigeri takıyorduk. Yeni triger kayışımız takılıyor. Yeni avare ve gergi bilyasını da taktık.
Oturtturduk ama daha sıkmadı.
Triger setini taktık, kayışımız da takıldı. Alt ve üst taraftan kilitledik. Şimdi aparatı çıkartacağız. İşlemlere devam ediyoruz.
Aynen, motoru döndürecek şimdi, kontrol edeceğim.
Motoru kontrol amaçlı döndüreceğiz.
Aynen.
Bu şekilde devam ediyoruz. Motoru kontrol amaçlı döndürdü ustamız. Tekrardan kilitlemeyi taktık.
Triger alt kapağını taktık. Triger tarafında işlemlerimiz tamamlandı. Şimdi muhafazayı da takacağız. Krank kasnağının cıvatasına Loctite sürdük. Daha sıkı olsun diye. Krank kasnağını takıyoruz. Evet, cıvatasını da oturttuk. Tabancayla sıkıyoruz. Eski avare bilyasını söküyoruz. Avare bilyası ötüyor. Yenisini takacağız. Bu da yeni avare bilyamız. Çıkardığımız, takacağımız. Yenisini takıyoruz şimdi. Ve yeni V kayışını takıyoruz. Eskisini göstermiştik zaten. Çatlaklar vardı bildiğiniz gibi. Bu yüzden değiştirdik. V kayışı taktık. Triger üst kapağını da taktık. Eksik cıvata vardı göstermiştik. Biz cıvatalarımızdan taktık. Anahtarla sıkıyoruz. Motor kulağını takıyoruz. Demirden dolayı biraz zor giriyor. Ustamız daha rahat sokabilmek için lifti bir tık daha kaldırdı. Şimdi bağlantı ayağının cıvatalarını sıkacağız. Triger tarafında işlemler bitti. Şimdi termostata geçeceğiz birazdan. Termostat değişimi de olacak. Sabitleme cıvatalarını da sıktık. Ustamız şu anda termostatı söküyor. Termostatı çıkardık.
Burası büyük harbi olmuş ya. Ne?
Gösterelim. Evet.
Sıfır, sıfır conta bu.
Conta kalıntıları değil mi onlar? Ben tam göremedim, evet.
Hmm.
Termostat contası değişecek. Termostatın durumu nedir?
Termostat da değişecek abi.
Termostatı da değiştireceğiz. Tamam. Yeni termostatı oturtacağımız bölgeyi temizliyoruz. Yeni termostat. Zımparalıyoruz. Zımparaladık. Bujileri çıkartıyoruz. Önce kabloları sökülecek. Kablolar çıktı. Bobinleri çıkardık. Bobinlerde var mı sorun?
Aynen. Elektrik.
Bobin kaçırıyor olabilir.
Evet.
Bir tanesinden, diğerlerine de bak.
Yani bak diğerlerindeki çok kirli. Bir daha şey.
Tamam, kirliler.
Şurada bak bu fişe yerde kırık.
Ha, bak o bölge kırık. Evet. Başka var mı?
Bunlar ama değişmesi gerekiyor ama
Ee, Oha. Bu ne ya?
o araçlar.
Bobinlerin hepsi değişmesi mi lazım?
Aynen. Bak hepsi kirli.
Çünkü hatta cıvataları sökerken ayrı ayrı.
Hmm, cıvataları da ayrı, birbirinden bağımsız.
on bir, on bir, on, E sekiz bunu.
Kafasına göre tak. Tamam.
Bunun yüzde doksan dişi kopmuş.
Ondan mı zarar vermiş diyorsun?
Ha. Yok yok, cıvataları diyorum. O dişi açarız, sıkıntı yok ama bunlara sorun var.
Değişmesi lazım.
Değişmesi lazım.
Tamam, değiştireceğiz. Şimdi bujiler de çıkacak içinde.
Bujileri de sokayım abi.
Bujileri on altı buji lokmasıyla söküyoruz. Bir tane bujimiz çıktı. Diğerleri de çıktı. Eski çıkardığımız bujiler gördüğünüz gibi dipleri yanık. Bayağı bir zarar görmüş. Bunlar da yeni bujilerimiz. Hepsi aynı marka.
Buji nedir? Ne işe yarar? Buji içten yanmalı motorlarda ateşlemeyi sağlar.
Abi yok ya.
Yeni bujileri takıyoruz. Sol tekerleği de söküyoruz. Sol teker de çıktı. Yeni termostat ve contası. Yeni termostatı takıyoruz. Termostatın sabitleme cıvatalarını sekiz lokmayla sıkıyoruz. Yeni bobinlerimiz.
Termostat takıldı.
Termostatı da taktık. Şimdi yeni bobinleri takacağız.
Çek öne.
Yeni bobinler takıldı. Kabloları bağlayacağız. Boğaz kelebeğini güzelce terledik, temizledik. Şimdi takıyoruz. Boğaz kelebeği takıldı.
Boğaz kelebeği bozulursa ne olur? Gaz kelebeği arızalı olduğunda karışım oranı optimum seviyede tutulamayacağı için ilk marşta araç geç çalışabilir.
Sabitleme cıvatalarını on lokmayla sıkıyoruz.
Beraber söküm işlemine başlıyoruz. Şanzıman alt kulağı çıktı.
Kulak sağlam. Bak.
Kulak sağlam ama işte böyle yağ alınca.
Şu yağı görüyor musun? Yağ da aks keçisinden böylece buralara kadar gelmiş.
Aynen.
Yani aks keçisini değiştireceğiz. Değiştirdikten sonra müşterimize söyledim ben. Bu arabanın altını yıkatacak komple. Sonra krank keçisinden yağ kaçırıyor mu kaçırmıyor mu? Bedavadan şimdi şanzımanı ayırmayalım.
Tamam. Bayağı yağ kaçağı var bunda. Blokta da var hep.
Araçlarınız kasislerden geçerken gacır gacır ses yapmasının sebebi, başlı sebebi yani şu görmüş olduğunuz viraj orta lastikleri.
Evet. Biraz indirebiliyorsun.
Şunlar.
Yok, yok.
Şurada da var.
Tamam yeter.
Çıkayım abi.
Şu arkadan tabancalarla şunları sökelim.
Tamam bırak bırak tamam.
Ha buradan. Buradan açalım. Hallederiz.
Bu arada arka egzozu fark ettim. Bakın arka egzoz langır langır ses yapıyor. Bunun hemen burada bulunan sabitleme cıvatası oynuyor arkadaşlar. Bakın gevşek. Elimle sıktım az önce. Elle gevşiyor, sıkılıyor. Bakın oynuyor. Bu da ses yapar. Gacırtı sesinde özellikle sabahları soğuklarda, yağmurlu havalarda vesaire yapar. Bakın ses şu anda.
Sabahları soğuklarda yapan ses bu. Kasislerden geçtiğinde.
Evet.
Bunların kronik arızası.
Ne yapılacak? Yağlanacak mı?
Yağlanacak. Yağlanmadan kesinlikle olmuyor.
Z-Rod sökülecek. Sökmeden önce pas sökücü sıkıldı. on yedilik iki adet sabitleme somunu mevcut. Üstte ve altta. Sol taraf sökülüyor. Sağ tarafta sökülüyor. Bazen Z-Rod'u sökerken bu yüzden bu şekilde ayarlı penseyle tutup dönmemesini sağlıyoruz. İşlem tamam. Her iki Z-Rod da çıktı. Viraj demiri şu an rahat hareket ediyor. Biraz kaldırayım mı arabayı? Evet, şu anda tesisata ulaştık. Bakınız.
Tesisatı gördük daha doğrusu. Bak buralardan hep sıkışmış.
Ha.
Bu kopuk şase yapar birbirine.
Tabii.
Buralarda bantlanacak.
Ondan sonra arızayı buldur. Demirin altında mı kalmıştı bu? Biraz uğraştırıyor gördüğünüz gibi. Ve
Erkan sen orayı halletsen. Tamam.
Bu gresi niye istedin?
Lazım, lazım olacak.
<laughs>
Sen de bilmiyorum.
hemen bu şekilde gresliyoruz. Birinci lastik greslendi. Her Kenan bunu yapıyor. Greslenmiş hali. Bakın. Mis gibi. Güzel çalışıyor. Montaj işlemi başladı.
Şey ak aktar.
Açık olan kablo gördüğünüz gibi güzelce izole edildi.
Hemen.
Şöyle daha net göstereyim. Bakın. Erkan Usta güzelce halletmiş. Havalı cırcırla sabitleme cıvataları sıkılacak.
Gerekirse pisse şanzıman yağı değişir.
Tabii ki sadece havalı tabancayla sıkmayla yetmez arkadaşlar. En son muhakkak bu şekilde kontrol etmeniz gerekiyor. Sağ aks yerinden ayrılacak. Aks somunu sökülüyor ama tabancanın gücü yetersiz kaldı hemen bu noktada. Aks somunu otuz lokma ile söküyoruz.
Sağ aksı çıkartıyoruz. Sağ aks çıktı. Aks keçelerini değiştirecektik. Gördüğünüz gibi yağ kaçakları mevcut. Sağ aks keçesi. Şanzıman yağı da değişecek.
Bu patlak olan keçemiz değişecek.
Şanzıman yağını da boşaltıyoruz.
Burada galiba. Dur.
Motor yağını da boşaltıyoruz. Yağ filtresini de söküyoruz üst taraftan.
Yağ filtresi. Motor yağ karterinde biriken yağı motor bloğuna doğru devir daim yapılırken yağ filtresinden geçerek süzülür ve motora daha temiz bir yağ gönderilmesi sağlanır.
Yeni sağ aks keçesini takıyoruz. Yeni yağ filtresi. Yeni yağ filtresini taktık. Karteli güzelce yıkıyoruz. Orada eskiden kaçak vardı, sızıntılar vardı. Onu temizledik. Şanzımanı şimdi alt tarafında bulunan yeri de temizliyoruz. Gördüğünüz gibi pislikler var. Çıkabildiği kadar çıkartmaya çalışıyoruz. Yıkamacıya da gitmesi gerekiyor. Şöyle bir alttan sağlam bir tanzikliyle yıkanması gerekiyor. Yeni sağ aks keçesini çaktık. Ustamız aksı kontrol ediyor.
Çok az boşluk var. Ama gider şu anlık. Bilye de sağlam.
Şanzımanı oturttuk. Şimdi taşıyıcıya oturtuyoruz.
Ne?
Taşıyıcıya da oturdu. Rotili taşıyıcıya bağlayan cıvataları sıktık. Balata spreyle aks keçesini taktığımız yeri güzelce yıkıyoruz.
Sıvı gres bu.
Yeni şanzıman yağımız koyuluyor. Yıkadığımız yerlere hava tutuyoruz. Sol tekerleği takıyoruz. Sağ tekerleği de oturttuk. Aracın arka tarafına geldik. Arka egzozun olduğu yer.
Bak şurayı görebiliyor musun?
Evet.
Şimdi sıkacağız.
Orası gevşek, sıkacağız.
Tekerleklerin bijonlarını sıkıyoruz.
Egzoz tamam, bakın hiç oynamıyor şu anda. Civatayı sabitledik.
Altına ben bakmıştım ama şimdi kamerada görmedi. Ben yine bu taraf sağlam zaten, söktüğümüzde baktık. Bot başları sağlam. Tamam. Ön tarafta işimiz bitti. Balataları güzel. Ön balatalar da şu anlık idare eder. Arka balatalar da var daha. Ama jantı görüyor musun?
Ben görüyorum abi de.
Jant atık yani. Atık, yamuk bu jant.
Şöyle bir tık daha yakınlaştıralım. Ustamız jantta yamukluk olduğunu söyledi. Biz buradan daha net görebiliyoruz tabi. Evet, bu şekilde. Burçlar da güzel.
Başka bir yerinde bir sıkıntı yok şu an aracın.
Arkada herhangi bir problem yok jant dışında.
Bir sıkıntı olan yerimiz burasıydı. Hallettik. Tıngır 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 ses yapardı.
Evet, onu zaten göstermiştik. Bu arada alt muhafazayı takıyoruz. Aracın yeni motor yağını koyuyoruz.
Yarım litre daha ya bu.
Araca kırmızı antifrizi koyuyoruz.
Tamam.
Aküyü oturttuk, bağlantılarını yapıyoruz. Şimdi marş yapacağız aracımıza. Boğaz kelebeğiyle hava filtresinin bağlantı borusu. Boru yeni, kelepçe de yeni.
Yeni. Aynen. Eskisi gösterdi, kırık oluyor da.
Şimdi montajını yapacağız. Evet, eskisi kötü durumdaydı, değiştirdik.
Kırık.
Aracımızın test sürüşünü yapmak üzere işletmemizden ayrıldık. Aracı genel bir kontrol yapacağız. Usta triger seti değişmişti.
Termostatı.
Termostat değişti.
Elmas. Viraj demir lastiklerinde ses vardı, gacır gucur gacır gucur. Onlar gitti.
Onlara bakalım. Evet.
Yapıldı onların hepsi.
Aracı yolda test ettik. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir ses yok. Bir anormallik yok. İşletmemize geri dönüyoruz. Müşteriye teslim edeceğiz aracı. Megane iki aracımızın işlemleri tamamlandı. Aracı müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimizi bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Kesesine bereket. Herkese hayırlı günler.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.